Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni oyunumuz Spor Strike oynuyoruz.
Sen ne yaparsın?
Evet arkadaşlar, sesimi özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni oyunumuz olan şeyi yaptık arkadaşlar. Ben gençler takımını geçtim arkadaşlar. Trabzonspor seçtim. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. Galatasaray oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. 3 maç oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bölüm devam ediyoruz. Abone olmayı ve tintine basmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan maçımıza geçelim. Adımız ne olduğunu James zaten arkadaşlar, adını şey yapmadım. Kaleye vuruyorum. Tuttu kaleci. Atak devam ediyor. Kaptanımız, kaptan 11 numara. Kaptan 11 numara. Bize pas verdi. Şut, gol oldu. James. Biz attık arkadaşlar golü. 2-0. İstanbul. Yani Galatasaray'ı yeniyoruz arkadaşlar. Ve Adana maçına geçiyoruz arkadaşlar. Her video yaptığımız gibi 4 maç oynuyorum o zaman arkadaşlar. Çok kısa olduğu için. Kaptanımız yerine oynadı. 7'ye 7 numaradan 19 numara James'e. James sert vurdu, gol. James sert vurdu ve golü attı. Adana'yı 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Hemen reklam atlayıp. Evet arkadaşlar, Türkiye'den davet aldık. Milli takıma seçilmişiz. Kaç numarayı seçsem? 21'i seçelim arkadaşlar. James 21 numara milli takımda. Antrenman yapıyoruz arkadaşlar. Antrenmanları atlayıp arkadaşlar, antrenman yaptım geldim arkadaşlar. Yani şey, oyun antrenmanı, şey antrenmanına. Gürcistan'la oynuyoruz arkadaşlar. Türkiye Gürcistan Ulusal Kupa maçına geçelim. Arkadaşlar, bu üçüncü maçımız. Diğer maçımız dördüncü maçımız olacak arkadaşlar. Ve kapanış olacak arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen videomuza, ay oyun maçımıza geçelim. 6 numara verdi. James'e, James verdi. O 5 numara. İçeri orta. James galiba. Yok, James galiba. 10 numara vurdu, gol. 10 numara gol attı arkadaşlar. Kaptanımız Trabzonspor'da. Ve arkadaşlar, videomuza geldim. Şimdi son maçımıza geçelim. İrlanda oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> İçeri. Al 9 numara içeri orta kesecek. Yıldız'a doğru bir pas. Kafayı 8 numara vurdu, gol oldu. 8 mi 9 mu göremedim tam arkadaşlar. 8 galiba. Arkadaşlar 5 dakika reklam takılıyorum. Evet arkadaşlar. Bu maçımız da bitti arkadaşlar. Şimdi James kaç gol attığını göstereceğim arkadaşlar. Altta yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Altta yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi takıma gidelim, adını değiştirelim mi? Arkadaşlar James bugün 10, yani toplam 11 gol 1 asist yaptı arkadaşlar. 19 numaralı. 26 yıldızı var arkadaşlar. Hiç balonun bir şeyleri yok arkadaşlar. Böyle yorumlar gelmesi istiyorsanız abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.